Hoş geldiniz. İzlemeye devam etmeden önce abonemiz olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Havuç, maydanozgiller ailesine ait, genellikle turuncu renkte olan konik şekilli bir kök sebzedir. Anavatanı Orta Asya ve Afganistan olarak kabul edilir. Tarihi milattan önce üç binli yıllara dayanan havuç, ilk olarak ilaç ve baharat olarak kullanılırken sonraları besin kaynağı olarak yetiştirilmeye başlanmıştır. Günümüzde dünya genelinde en çok tüketilen sebzelerden biridir. Havuçlar turuncu olmasının yanı sıra mor, kırmızı, beyaz ve sarı renklerde de bulunabilir. Kök kısmı dışında yeşil yaprakları da tüketilebilen havuç, hem çiğ hem de pişmiş olarak salatalarda, yemeklerde, çorbalarda ve tatlılarda yaygın olarak kullanılır. Havuç, içerdiği zengin vitamin, mineral ve antioksidanlar sayesinde sağlığa pek çok fayda sağlar. İşte havucun en bilinen faydaları şunlardır. Havuç, A vitamini öncüsü olan beta-karoten açısından çok zengindir. Vücut bu beta-karoteni A vitaminine dönüştürür. A vitamini, gece körlüğünü önlemede ve genel göz sağlığını korumada hayati bir role sahiptir. C vitamini, havuçta bulunan bir diğer önemli vitamindir. C vitamini, bağışıklık sistemini destekleyerek hastalıklara karşı vücudu daha dirençli hale getirir. Yüksek lif içeriği sayesinde havuç, sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Yeterli lif alımı kabızlığı önler ve bağırsak hareketlerini kolaylaştırır. Havuçta bulunan antioksidanlar, lif ve potasyum kalp sağlığını destekler. Lif, kötü kolesterol seviyesini düşürmeye yardımcı olurken potasyum kan basıncını dengelemeye katkıda bulunur. Havuçtaki beta-karoten, cildi serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak yaşlanma belirtilerini azaltabilir. A vitamini, cilt hücrelerinin yenilenmesine de yardımcı olur, bu da daha sağlıklı ve parlak bir cilt görünümü sağlar. Havuç, güçlü antioksidanlar içerir. Bu antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallere karşı savaşarak hücre hasarını ve potansiyel kanser riskini azaltmaya yardımcı olabilir. K vitamini ve kalsiyum içeriğiyle havuç kemiklerin güçlü kalmasına katkıda bulunur. Bu faydalar göz önüne alındığında havucu düzenli olarak beslenme programınıza dahil etmek genel sağlığınız için oldukça yararlı olacaktır. Havucu tüketmenin en sağlıklı yollarından biri de çiğ olarak yemektir. Çünkü pişirme sırasında bazı vitamin ve mineraller kayba uğrayabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.